Adem Hoca'dan herkese iyi günler diliyorum. Kazanım kavrama testlerini çözmeye kaldığım yerden devam ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugüne kadar tam yirmi yedi tane, bununla beraber yirmi sekiz tane kazanım kavrama testi çözdüm. Bunları Adem Hoca ile Türkçe YouTube kanalında oynatma listesinde ayrı bir bölüm olarak belirttim. Oradan izleyebilirsiniz. Hatırlatmış oluyorum ve otuzuncu kazanım kavrama testini çözüyorum. İsim ve tamlamalarda oluşan oldukça güzel ve nitelikli sorulardan oluşan bir testimiz diyor. Ve hemen ilk sorumuza geçiyorum. Ne yapıyoruz? Önce tabii ki siz çözüp sonra beni takip ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hangisinde diyor isim türünde bir sözcük yoktur. Oldukça kolay ama konu tekrar da yapıyoruz aynı zamanda. Bir nolu cümlede e, ufkunda, bunda bir defa isim, hemen biri eledim. İki nolu cümleye bakalım. Asırlarca yazsam hepsini anlatacağım. Arkadaşlar anlatacağım fiil, tamam mı? Anlatacağım fiil. E, seni kişi zamiri yazıyorum, bakın zamir. Hep kelimesi çok önemli kelime. Sınavlarda çok çıkıyor. Hep seni anlatacağım. Her zaman, sürekli, daima olduğundan dolayı zaman zarfı. Yani buna ben ne diyorum? Zarf diyorum. Yazsam zaten şart gibi almış bir fiil. Asırlarca yazsam ne kadar asırlarca, miktar zarfı, yani zarf. Bundan dolayı iki nolu cümlede isim soylu, yani isim yok. Tamam arkadaşlar. Ee, üçte ne var arkadaşlar? Ee, tacını, taç var. Gün var. Dörtte e, önüne var. Ee, başka ne var? Beş nolu cümlede zaten meşale ve emel kelimeleri isimdir, attır ama ikide arkadaşlar isim yok. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Hangisi yoktur diyor. Balkan şehirlerine, bir defa şehirler demiş. Nedir bu? E, çoğul ad. Çocukluğum her lahza bir alev gibi bir hasretti. Alev değil mi? Burada cins isim var. Sonra buyurun var. Bu özel ad. Soyut ad var mı arkadaşlar? Nerede var? Hülyam var. Hülyam içinde var. İşte hasretti var. Yani e, soyut ad da var ama topluluk adı var mı? Ordu, sınıf, meclis, takım, jüri, heyet gibi yok. Bundan dolayı iki de E şıkkı demiş oluyorum. Hemen üçüncü sorumuza bakıyorum. Özel anlamlıdır. Özel anlamlı. Çocuk ebeveyninden gördüğü davranışlara çekilen, bu tüm çocukları kastettiği de nedir bu? Arkadaşlar cins anlamlı. Öğretmen bir toplumu imarı en önemli bir tiptir diyor. Tüm öğretmenleri kastetmiş değil mi? Yani bu da cins isim diyebiliriz. Okul tam gündü ve çift yabancı dille eğitim veriyordu. Herhangi bir okuldan bahsettiğinde artık bu nedir? Birdir. Yani özel addır. C şıkkındaki okul kelimesi özel anlamlı. Çünkü bir tane okuldan kastetmiş. Sokaktayken tüm sokaklar, insan deyince tüm insanlar kastedilmiş. Bundan dolayı C şıkkı diyorum.
Hemen üçüncü, dördüncü sorumuza bakıyoruz. Altı çizili sözcük isim değildir. Büyüklüğünüzü isim, tek yol, nasıl yol, tek yol. Aslında burada ne var? Mutluluğun yolu belirtili isim tamlaması. Nasıl yol, tek yol nedir bu? Sıfattır. Bundan dolayı Bursa diyorum. Kölelik isim, intikam isim, anlayış sahibine nedir? İsim diyorum. Bursa. Beşinci sorumuza bakalım. Hangisi küçültme adıdır? Bakın dikkat edelim. Şimdi sorularda şu var. Bir, küçültme olacak. İkincisi adıdır demiş. Bakın çok önemli. Aslında ufacık, büyücek, alçacık, kedicik, azıcık. Hepsinde küçültme anlamı var. Küçültme yani ufacık köy, ufağa yakın, büyüyecek bir çocuk. Tam çocuk değil de büyüyecek, büyüye yakın anlamında gibisinde. Ama ne diyor benden? Ad olacak, isim olacak. Nasıl köy ufacık? Sıfat. Nasıl çocuk? Büyüyecek bir çocuk. Sıfat. Alçacık dağlar. Sıfat. Kedicik ezilmekten kurtuldu. Buradaki kedicik nedir? İsim, ad. Azıcık para nedir? Sıfat. Bundan dolayı Denizli diyorum. Basit ama dikkat isteyen bir özellik var. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Türemiş yapılı demiş isimlerden hangisi türemiş? Yani yapım eki alacak. Ölüm, ölmekten ölüm nedir? Türemiş. Peygamberim, orduma gazi peygam peygamber kök, im burada iyelik eki yani çekim eki almış. Bir dileğim var. Dilemekten dilek. Bakın buradaki K soğuk gibi değil mi? Yani uzak, yumuşak, ıslaktaki K gibi. Bakın bu K sesi çok önemli. Yumuşamaktan yumuşak, ıslamaktan ıslak değil mi? Soğumaktan soğuk gibi. Dilemekten de dilek. Bu da türün ve bir anlam alakası var. Dilemekten dilek. Yurdum, benim yurdum. Çekim eki. Düşman zaten kök halinde. Bu da basit. Ne diyeceğiz arkadaşlar? bir ile üç yapım eki almış, türemiş isim diyorum. Yedinci sorumuza geçtik. Artık bundan sonrakiler tamlamalarla alakalı. Bundan sonraki sorulara dikkat edelim arkadaşlar. Bakın full istiyorum. Hepsini doğru yapmanızı istiyorum. Lütfen önce kendinizi çözüp sonra beni dinliyorsunuz. Yorumlara da netlerinizi yazıyoruz arkadaşlar. Hangisinde isim tamlaması kullanılmıştır? Yani belirtili belirtisiz zincirleme fark etmez. Herhangi bir isim tamlamasını istiyor. Hamiyet Hanım geniş kanepenin üzerine yayılarak durdu. Bakın. Önce şunu yapıyoruz. Önce isimleri bulalım. Okulun kapısını bulalım. Kanepenin üzeri. Bu bir isim tamlamasıdır değil mi arkadaşlar? İsim tamlaması. Nasıl kanepe geniş? Tamlayanı sıfat olan bir belirtili isim tamlaması var. Kanepenin üzeri. Cevap A şıkkı. Oldukça kolay ama şimdi burada şuna dikkat edelim. Mesela iki nolu cümlede yeşil başörtüsünü elleriyle düzeltti. Başörtüsü onun başörtüsü, kendi başörtüsü. Tamlayana düşmüş bir tamlama var. Elleriyle kendi elleriyle tamlayana düşmüş bir tamlama var. Hemen şu notu yazıyoruz arkadaşlar.
Tamlayanı düşmüş isim tamlaması, isim tamlaması kabul edilmez. Bakın bu Milli Eğitim'in kazanım kavrama testi. Bize bir mesaj vermek istiyor. Çok önemli bu. Yani hocam ikide tamlayanı düşmüş bir tamlama var. Evet. Tamlayanı düşmüş tamlama var. Ama bunu adam isim tamlaması kabul etmiyor. Neden? İsim tamlamasında iki tane isim yan yana olması lazım. İki isim olacak yani. Ama burada tamlayan düşmüş. Kendi başörtüsü, kendi elleri. Adı ne bunun? Tamlayanı düşmüş bir tamlama diyorum. Üçe bakalım. Son darbesini indirecek bir dövüşçü gibi toplan. Kendi darbesi bak. Darbesi, kendi darbesi. Burada da tamlayan düşmüş bir tamlama var. Sanki göğsünü nefese doldurdu. Kendi göğsü tamlayanı düşmüş bir tamlama var. Kelimeleri ayrı yere e, söyleyerek sordu kelimeleri. Burada herhangi bir tamlama yok zaten. Tamam. Öğrendik mi? Çok önemli bir madde. Bunu burada hatırlamış olduk. Cevap A şıkkı diyorum sevgili arkadaşlar. Sekizinci sorumuza bakıyoruz. Hangisi yoktur diyor. En eski yalnızlığımdır aşk benim. Her zaman arkadaşlar birinci madde cümleyi anlamaya çalışalım. Çok çok önemli. Bakın burada demiş ki tamlayan ve tamlananı yer değiştirmiş ad tamlaması. Bakın burada şu var. Aşk benim en eski yalnızlığımdır. Özne yükte. Burada benim yalnızlığım, benim burada tamlayandır. Yalnızlığım tamlanandır. Tamam, bir defa tamlayan ve tamlanan ne yapmış burada? Yer değiştirmiş. B'yi eledim. Ama burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Zam, e, zamirlerde özellikle ben ve biz kelimeleri tamlayanı gelince çoğu öğrencimiz bakın bunu karıştırıyor. Yeri gelmiş ya, bakın şunu not alırsanız sevinirim. Benim evim. Bu bir belirtili isim tamlamasıdır. Bu M sesi Türkçe'de sadece ben ve bizde gelir. Bizim okulumuz. Bir daha söylüyorum. Türkçe'de ne kadar isim tamlaması varsa yüzlerce binlerce tamlayan eki sadece ve sadece ben ve bizde M olur. Tamam mı? Hatta bazen bu tamlanan ekini biz kullanmayız. Mesela şöyle diyelim. Benim e, kitap kayboldu. Benim kitapta ne var arkadaşlar? Belirtili isim tanımlaması var. Hocam tamlanan nerede? Düşmüş. Bu da ayrı bir özellik. Ha, burada şunu vermek istiyorum size. Benim ev, benim evim. Bizim okul, bizim okulumuz. Benim kitap, benim kitabım ne tamlamasıymış arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması. Bunu burada hatırlatmış oldum. O zaman benim yalnızlığım tamlayan ve tamlanana yer değişmiş ad takımı der miyim? Derim. Tamam mı arkadaşlar? Türemiş isim var mı? Yalnızlık zaten soyut şeydir, soyut isimdir. E, türemiş isim var mı? Türemiş isim vardır. İşte karanlık, e, değil mi? Karanlıklar olur. Başka nerede olabilir? E, türemiş bir isim.
E, yanmaktan yanık var. Yanmaktan yanık var. Başka ne? Ha, yalnızlık var. Ne? Evet, yalnızlık değil mi? Yalnızlık nedir? Tamlananda zaten cılıklı zeka. Yalından yalnızdaki Z sesi ve lık eki. Türemiş var. Zincirlemesi tamlaması neydi? Okulun kapısının kolu. Okulun kapı kolu. Okul kapısının kolu. Bir defa bu parçaya baktığımız zaman şiire buradan başka bir tamlama yok. Ne zaman sevdiysem kavruldu tenim. Benim tenim. Tamlayanı düşmüş bir tamlama. Ve bunu biz tamlama kabul etmiyoruz. Ateşin açtığı nedir? Bu zaten fiilimsileri tamlama kabul etmiyoruz. Tamlanana geldiği zaman ateşin açtığı. Yani burada bir zincirleme isim tamlaması yok. Cins isim var mı? Var. Ateştir, yanıktır değil mi? Bunlar zaten cins isim. Cevap Denizli demiş oluyoruz. Çıkabilecek güzel bir soru. Birkaç özelliği de burada hatırlatmış olduk. Evet, dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması yoktur diyor. İşte bu. Ne demek tamlayan düşmüş isim tamlaması? Annem. Değil mi? Ya da annesi. Tek kelime olacak. Tamlayan genelde benim, senin, onun olacak. Bakalım. Yarın gece gideceğim bu kentten. Gideceğim zaten fiil. Fiillerde tamlama aramaz. Bu kent zaten sıfat tamlaması. Yarın gece. Burada herhangi bir şey yok. Ben bir ırmağa yolcuyum. Sular çekiyor beni. Bakın burada bir ırmağa yolcuyum. Buradaki M ek arkadaşlar ek fiildir. Ek, ismi ne yapmış? Yüklem yapmış. Burada bir tamlama yok zaten. Yani okulun kapısı yok. Sular çekiyor beni. Yani A şıkkında herhangi bir tamlama yok. Sadece aslında ne var burada? Sıfat tamlaması var. Yolcuyumdaki M ne? Ek fiil. Ek fiil. Bir ırmağa yolcuyum. Kim? Ben. Gizli özne. Buradaki M ek eylem. İsmi ne yapmış? Yüklem yapmış. Şimdi şeye bakalım. B şıkkında İstanbul'u dinliyorum gözlerim. Benim gözlerim. Değil mi? C şıkkında benim kalbim. Seni andım da derinden geçtiğim üniversite hazan bahçelerinde. Ne var burada? Kalbim. D şıkkında genç, benim gençliğim. Benim yolum. Bakın. Benim gözlerim. Benim derdim. Bakın C şıkkı, D şıkkında maşallah. Be. Dört tane tamlayan düşmüş isim tanıması var. E'de var mı? Benim gönlüm var. Cevap A şıkkı. Değil mi arkadaşlar? Oldukça güzel bir soru. Tekrar ediyorum. Buradaki yolcuyumda bir tamlama, tamamlama söz konusu yok. Ek fiil o. İs, yüklem, ek eylem. Evet, onuncu sorumuza geçtik. Virgül kaldırıldığında sözcüğün türü değişir. Tür. Hmm. Şimdi sehpa isim bu cümlede isim. Kaldıralım. Sehpa takımı isim tanıması oldu. Bakın ismi ben ne yaptım şu anda? Virgülü kaldırdım, isim tanıması yaptım. Yine her halükarda isim. Yolcu şu anda isim değil mi? İsim yolcu. Virgülü kaldır. Yolcu koltuğu isim tanıması oldu. Yine isim.
İhtiyar şu anda adlaşmış sıfat bakın. A S adlaşmış sıfat. İhtiyar insanlarla iç içe olmaktan vazgeç. İhtiyar adam. Şu anda nedir bu? Adlaşmış sıfat. Virgülü kaldıralım, ihtiyar insan ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Tamam. Cevap C şıkkı. Güzel. Tamamen bilgi istiyor. Takım isimdir. Takım otobüs isim tanımlaması oldu. Aşçı isimdir. Aşçı yamağı oldu. Yani hepsi isim ya da isim tanımlaması. C şıkkı adlaşmış sıfatı niteleme sıfatı yaptık. Bundan dolayı C şıkkındaki virgülü kaldırdığımızda sözcüğün türü ne yapıyor? Değişiyor sevgili arkadaşlar. on birinci sorumuza baktık. Çok güzel bir soru. Hangisinde isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması? Yani okulun kapısının kolu olacak. Üç tane isim birbirini tamamlayacak. Bir nolu cümle bakalım. Şiirimizin o yiğit sesi. Evet, şiirimizin sesi. Nasıl ses? O yiğit ses. Ne diyorum? Tamlay- tamlananı sıfat olan bir belirtili isim tamlaması. Bakın burada ne var? Belirtili isim tamlaması. O yiğit ne? Sıfat. Sıfatlar zincirlemeyi bozar. İki isim varsa. Edebiyatımız, bizim edebiyatımız. Ne yazıyorum? Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması. Uç beyi. Bu nedir bu? Bir belirtisiz isim tamlaması. Yani bir nolu cümlede baya bir tamlama var ama hiçbirisi zincirleme değil. Bir eledim. Bu gür sesli çağlayan için sıfat tamlaması, farklı yaklaşımlar sıfat tamlaması, değişik isimler sıfat tamlaması. Geç. Üçe bakalım. Şiirimizin kara sevdalı delikanlısı. Şiirimizin sevdalısı. Nasıl delikanlı? Kara sevdalı. Araya sıfat girmiş, belirtili isim tamlaması. Değil mi? Sanatıyla ve tavizleme duruşuyla bir falan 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 demiş. Yok yani. Bir defa üçü de ne yaptım? Eledim. E, dörde bakıyorum. Onu şiir şölenlerinde dinlediyseniz onu şiir şölenleri belirtisiz isim tanıması. Yürekten gelen mısralardan kulak ömrümüzün, ömrünüzün en bereketli zamanlarından biri. Arkadaşlar çok çok önemli bir şey var. Ömrünüzün zamanlarından biri. Burası işte zincirleme isim tanıması. Burada hemen yeri gelmişken lütfen bunu not almanızı istiyorum. Hatta bakın bugün de bir öğrencim bunu WhatsApp'tan bana attı, yapamadığı bir şeydi. Nedir bu biliyor musun? Bakın şu. Dan eki dan. Hatırlayalım. Dandan önce lar eki varsa o tamlayan eki oluyor. Şöyle desem. Çocuklardan biri hastalanmış. Bakın bu belirtili isim tanımlamasıdır. Dan da burada tamlayan ekidir. Çünkü lar eki var ve danın yerine ben ın ya da in eki getirebiliyorum. Böyle bir ifadeye biz tamlayan eki diyoruz. Çocuklardan biri, aşağıdakilerden hangisi, sorulardan birkaçı, değil mi? Yani kitaplardan biri, gelenlerden biri, deki den eki tamlayan eki olduğu için ömrünüzün zamanlarının biri demek bu. Ömrünüzün zamanlarından biri. Buradaki dan eki neymiş? Tamlayan eki ve bu üniversite sınavında da Soru olarak karşımıza çıktı. Bundan dolayı cevap Deniz diyorum. beş nolu cümlede zaten Anadolu'nun evladı. Nasıl evlat? Yiğit evlat. Araya sıfat girmiş belirtili isim tanımlaması. Anadolu'da yaşayan şairlerin, bakın şairlerin sevilmesi, en ne miktar zarfı. Araya sıfat girmiş, pardon zarf girmiş bir belirtili isim tanımlaması. Bundan dolayı Denizli diyorum. Oldukça güzel bir soru idi arkadaşlar. Evet, son sorumuza baktık. Altı çizili sözcük topluluk adı değildir. Ordu, topluluk. Sınıfta ne kastetmiş bakalım. Sınıf kendi arasında para toplayıp o insanlara kastetmiş. Tabii ki topluluk. Meclis bu kanunu tekrar görüşmek, e, milletvekilleri, insanlar değil mi? Başkan var, değişik değişik kişiler e, görevce. Nedir? Bu da topluluk. Mahalle yardım faaliyetine gönülden destek. Ha, mahalle, buradaki mahalle insanlara kastetmiş. Koğuş her zamankinden temiz görünüyor. Buradaki mekan, yer kastettiğinden dolayı E şıkkı nedir? Topluluk değildir. Cins addır arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, yirmi sekizinci kazanım kavrama testimizi çözdük. Lütfen bakın, üniversite sınavına hazırlanan bir arkadaş muhakkak bu kazanım kavrama testlerini çözmesi gerekiyor. Gerçekten güzel sorular. Bir tık zor sorular ama kaliteli sorular. Bundan dolayı oynatma listesine bakmanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Adem Hoca yine her zaman yanınızda. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam edeceğim arkadaşlar.